Allah canınızı almasın.
Repeat Hızır Ali repeat. Suzi'yi çal, Suzi'yi çal.
Suzi'yi çaldılar. Gitti Suzi gitti. Yok.
Kimsin?
İlyas bu haliniz ne?
Hatice abla sen misin ya?
Ya annen olaydı?
Anamın ne işi var ya burada?
Korkma korkma. Anan gelmedi ama aradı, merak etmiş.
Konuş şununla bak, şimdi ben konuşacağım, çok ayıp olacak.
Senin bu eşin niye tersinden kalkmış bugün?
Teyzesinin oğluna dün suikast yapmışlar. Ondandır.
Hangi teyzesinin oğluna?
Baban olan.
Enişte sen ne diyorsun ya?
Yok bir şey, aradılar. Ama bu üç oldu İlyas. Şu eğlence faslını bir tarafa bırakıp bir şeyler yapalım diyorum.
Ya boş boş konuşmayın işte ya. Yapmadığım şey mi kaldı?
Sanat camiasında aramasanız belli ki Udi değil, kemancı değil, şarkıcı değil de.
Hatice abla, sen bize bir kahve yapacak mısın yoksa Hızır Ali mi yapsın?
Suzi'yi çağır, o yapsın, birlikte zıkkım için.
Hatice'm be. Kahve üç olsun, ben de içerim.
Sen de zıkkım iç.
Ben ne dedim şimdi ya?